Kırmızı balık gölde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor Oltasını atıyor Kırmızı balık dinle Sakın yeme yeme Balıkçı seni tutacak Sepetine atacak balık o yemi yersen yakalanırsın Ay sana söyledim ben yakalandım Kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 balıkçsan geliyor kırmızı balık kaç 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 kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç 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 balıkçağısan geliyor kırmızı balık kaç kaç balık kaç? kaç. Kırmızı balık geldi, kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Dalgıç Hasan peşinde, onu takip ediyor. Kırmızı balık dile sakın durayım deme. Dalgıç seni tutacak, poşetine atacak. Kırmızı balık sakın durma. Dalgıç Hasan hemen arkanda. Kaç çabuk kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç çasam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Dalgıç çasam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç. herhalde Kıvrıla kıvrıla yüzüyor Midyeye saklanmış aslan Kırmızı balık bekliyor Kırmızı balık dinle Midyenin oraya gitme Midyede saklanmış aslan Tuzağına düşme Kırmızı balık Midyeye yaklaşma sakın. Hasan tuzak kurmuş sana. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç balık kaç, kaç. Midyede saklanmış Hasan. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık gölde Kıvrıla yüzüyor Denizaltısıyla Kaptan Hasan geliyor Kırmızı balık dinle Sakın durayım deme Kaptan Hasan peşinde Yakalanayım deme Kırmızı balık yüzmeye devam et Kaptan Hasan arkandan geliyor. Hemen kaçmalısın. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan asam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan asam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan asam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Kaptan asam peşinde. Kırmızı balık kaç kaç kaç.